Ne yapıyorsunuz?
Arabayı biraz...
İki dilim pasta.
Bunlar, şunları vur vur. Yakışmıyor. Şunları vur şu tekerleri.
Üç dilim pasta.
Hayır şunları. Dört dilim
Pastanın biri nerede?
Kırdım mı?
Bir dilim pasta nerede? Kim yedi bir dilim pastayı?
Ben.
<gasps> Hadi gelin size çay demledim. Çay için olur mu?
Ben bir daha dönüyorum.
Ama bardağım bir tane var. Hadi gelin.
Anne tamam.
Penguen buraya otursun. Buğra. Bekle, bekle. Misafir geliyor işte, baksana.
Bak anne. Şey, anne, anne.
Mor ayıcığım gelsin.
Bak şimdi çıkmıyor.
Evet, şimdi olmuş gibi. Ya Yılmaz. Neden bozuyorsun?
Hı, gel.
Küstüm. Hadi bak yemek koyacağım size, yemek.
Çak. Hı hı hı.
Evet, o çay koyduk. Aa, tabağı yedi. Tabağı neden yedin? Tabak yenir mi? Tabak yenmez. Küserim o zaman. Tamam, sen oynama o zaman, olur mu?
Ben.
Oo, üzüm. Üzümlere bakın. Kim siyah üzüm sever?
Ben.
Kim bu üzümü sever?
Yok yok ben sana.
Hangi üzümü seversin?
Neyse.
Ama öyle çok ayıp. Hadi getir tabağımızın içine koyalım.
Anne. Erikler ne zaman çıkıyor?
Yazın. Hadi. Bak bu yapbozu da yap. Kim yapabilir o yapbozu?
Ben.
Yapbozu da yiyecek. Yılmaz. Hadi koy yapbozu yap.
Olmaz. Aç gözüm.
Onu da yedi. Yılmaz'la oyun oynamayalım o zaman, tamam mı? Olur mu? Şu yapbozu kim yapmak ister?
Ben. Şunları
Hadi getir bakalım, yapbozu yapalım. Fil, kelebek, zebra, tavşan, hipot.
Bak anne, hiç şaşırmayacağım. Söyleme. Anne bir söyleme.
Neden?
Bak tamam.
Tamam hadi bakayım yapın. Karşıya geç Buğra.
Tamam.
Karşıya geç.
Anne bu benim değil mi?
Onu öbür yapbozun olabilir o.
He, tamam anladım.
Tamam. O ne? Fil.
Peki.
Ha, ayıcına sarıl. Bu arabanın üstüne koyalım.
Bak hiç şaşırmadım şu ana kadar.
Evet, zebra.
Kelebek yok.
Başka.
Tavşan yok.
Bunlar da var.
Kelebek.
Kelebek.
Yok. Yemiş.
Kelebek yok. Kelebeği yemiş herhalde bu.
Hı.
Yılmaz kelebeği yedin mi yoksa? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tekerlerin patlamış. Tekerlerin yola fırlamış Yılmaz. Nereye gidiyorsun?
Zebra yok.
Ben tek tek aha teker o da gitti. Tekeri patladı.
Aslan.
Aa gidiyor dolabın altına. Gidebiliyor musun halen? Hadi git bakalım. Öbür yapbozu da getir.
Yok.
Bu buranın.
Bu.
O oranın aslan. Maymun şuranın değil mi? O maymun. O değil. O kirpi. Maymun, maymun şuranın. <laughs> Aa, ama Yılmaz seninle oynamıyoruz o zaman, tamam mı?
İki parçası yok.
Evet. Hadi bulun bakalım.
Aa, aslan.
Bu nerede? Bu nerede? Bununki nerede? Bundan da bir tane eksik. O da bir tane eksik. O zaman biz pasta yiyelim.
Adaleti yürüyor.
Aa, hadi gel senin kalbini dinleyeyim bununla. Hadi gel sen yap, benim kalbimi dinle. Tamam ben yapayım o zaman.
İki tane almışım.
Tamam ilk ben dinleyeyim sonra seni dinleyelim. Olur mu? Hadi gel dinle. Kendi kalbini dinle. Nasıl çalışıyor?
Anne, anne.
Dinle.
Bir, bu. Ot, mama.
Evet, mama var orada. Evet. Hadi şimdi sıra ben dinliyorum. Tamam mı? Sıra sıra.
Niye annesinin mamalarını oraya mı gidiyor?
Hadi gel. Yılmaz gel. Heh, yat yere kalbini dinleyeceğim. Yılmaz kalbin çok güzel atıyor. Maşallah çok iyi atıyor kalbin. Bakayım ellerine bakayım. Elini aç.
Çok zor gidiyorum.
Elin içini aç, içini. İçini aç elini.
Hmm,
Ellerinde evet konuşuyor resmen. Tıp tıp.
Ben çarptım.
Tıp tıp. Tıp tıp.
Anne.
Evet Buğra yolculuğa çıkmış. Senin arabana bin sen de. Bak şuradaki arabana bin sen de.
Ben uzaklaşacağım. Ya Yılmaz ama oyunu.
Aha kaçıyor. Kaçıyor abi.
Yılmaz.
Abi kaçıyor. Yakalayın abiyi.
Yılmaz sen şuna bin. Küçük mü? Aynısını ses seni.
Sen de şuna binsene, tekerleri fırlamış. Getir tekerlerini takalım onların.
O da hızlı.
Hadi. Tamam abi senin bir tane de o binsin. Hadi kornasını öttürün. Ay. Ay.
Anne. Akülü araba.
Git diyor. Git diyor abisi, kalk da Yılmaz binsin bir tane de.
Sen Yılmaz bir tane çık vereceğim. Çık. Çıkarsan vereceğim.
Çekil bakayım nasıl gidiyor. Çekil bakayım.
Çık Yılmaz. Oradan çık Yılmaz, oraya geleceğim. <clears throat>
Han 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 han. Vay. Sizler de yapabiliyor musunuz böyle? Sen yapabiliyor musun Yılmaz?
Yes.
Hadi yap bakayım, nasıl yapacaksın?
Ben ön kaldırıyorum.
Hadi yap bakayım. Git şimdi kapının oraya git. Kapının oraya git. Düdüğünü de öttüremiyor. Git kapının önüne git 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 git.
Gidemiyor bile baksana.
Hadi. Huu, çok güzel yanladın. Ay. Ay süremiyorsun sanki Yılmaz.
Yanıma değil anne.
Sür hadi, sür sür sür. Geri geri gidiyorsun Yılmaz. Ön gitmen gerekiyor. Vay. Vay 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 vay, nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor Yılmaz? Görüşürüz Yılmaz. Ah, kornasına da bastı. Evet bas. Ha? Gel hadi.
Bir tane kaldı.
Koş hadi, koş koş koş. Onunki biraz büyük olması lazım buraya. Vardı aslında bu. Yılmaz acaba nereye attı onu?
Eşitliğini aldım şu an.
Ha? Bu neymiş? Fil. Bu maymun. Bay bay Yılmaz. Bunu. Bu da bunun hip. Hipopotam. Hipopotam. Öbürü nerede şunun? Kelebekle zebra. Zebra, kelebek yok.
Hepsinin bir tane eksik.
Evet. Bununki nerede? Bununki de yok. Acaba nereye götürdüm bunların parçalarını?
Ama duyabiliyor musun? Bunu?
Bak bakayım. <laughs> Dinleyebiliyor musun?
Hı.
Geliyor mu ses?
Yok.
Yılmaz nasıl geldin buraya sen?
Gir bakalım.
Oyuncaklarımızı eziyorsun Yılmaz. Yılmaz oyuncaklarımızı eziyorsun.